Tarihte birçok modelin modern supersport motosikletlere ilham verdiğini söyleyebilirim. Söyledik de mesela Honda CB750'nin 1969'da bu işin öncüsü olduğunu anlatmıştık. Onu da buraya bırakıyorum. Mesela bazıları da Yamaha R1'e atıfta bulunurlar. Evet, onu da anlatmıştım. Ama bir tanesini henüz anlatmadım. Dönemindeki supersport motosikletlere ilham olan bir makine daha var. Bugün de hakkını teslim edip bir ayıbımızı da kapatalım. Namı diğer Gixxer'ı, yani Suzuki GSX-R serisini geçmişten bugüne ele alıyorum. Geliyor gönlümün efendisi. Hazırsanız başlıyorum. O zaman ben Onur Çakı ve Nekipedia Gixxer'lıyor. İlk GSX-R modelinin arkasındaki ekip başlamak üzere oldukları işin mirasını belki de hayal bile edememişlerdi. GSX-R logolu 1 milyondan fazla motosiklet üretileceği akıllarına bile gelmemiştir. Ama 38 yıl sonra bugün GSX-R motosiklet dünyasında en çok tanınan isimlerin başında gelir. Suzuki 1985'te spor motosiklet pazarına sizin ben yapacağınız işi diyerek ortadan daldı. Kuralı kitabı yırttı, sağ sola attı ve o kadar iyi ve yenilikçi bir şey yaptı ki spor motosiklet pazarının yönünü tamamen değiştirdi. O dönem hızlı ve canavar gibi spor motosikletler yok muydu? Elbette vardı. Ama Suzuki GSX-R başkaydı. 70'lerden başlayarak tüm Japon üreticiler benzer bir tarifle motosiklet üretiyorlardı. Bunlara da evrensel Japon motosikleti deniyordu. Hatta bir kısaltması bile vardı. UJM. Honda CB750'ye dayanan Avrupalılardan daha güvenli, daha güçlü, daha donanımlı ve daha ucuz Japon motosikletlerine UJM deniyordu. Herkesin ulaşabildiği, biz hariç tabii, harika motosikletlerdi. Ama iş seri üretim modellerinin pistlerde yardırdığı yarış organizasyonlarına gelince bu makineler hantal ve yumuşak kalıyorlardı. Evet, demin söylediğim gibi belki hiçbirimiz Japon motosikletleri alamadık ama sizin ben bari bir like'ınızı alayım. Devam edelim. 80'lerden itibaren Japonlar UJM tarifini değiştirmeye karar verdiler. Honda VF serisini çıkardı. V4 motorlu su soğutmalı VF serisi eski stil borulu şasi tasarımını terk etmiş, sertliği, rigidliği arttırmak için çelik dikdörtgen boruların kullanıldığı yeni şaseye geçmişti. Yamaha FZ750 de silindir başına 5 subap 45 derece açıyla yerleştirilen sıralı 4 silindirli motoruyla onu takip etti. Suzuki'de AMA Superbike kurallarının zorunlu kıldığı 750 cc kategoriye GSX-R 750 ile girdi.
Bu üç Japon arasında en geleneksel motora sahip olan Suzuki'ydi. Önceki GS serisinin soyundan geliyordu. Silindir başına 4 subap sıralı 4 silindirli motor yani. Soğutma ise rakiplerinden farklı olarak yağ ve havayla sağlanıyordu. Suzuki buna SACS diyordu. Yani Suzuki Advanced Cooling System. Motosikletin baş tasarımcısıysa Hiroshi Fujiwara'ydı. Şasi bu motosikletin en devrimci tarafıydı. Suzuki çeliği bir kenara bırakmış, kare şeklinde alüminyum borular kullanmıştı. Rigidliği arttırmak için boruları geniş tutmuşlardı. Bu da motosiklete farklı bir görünüş ve hava katıyordu. Honda ve Yamaha yarışabileceğiniz sokak motosikletleri yaparken Suzuki sokakta sürebileceğiniz bir yarış makinesi yapmıştı. Oturma pozisyonu diğerleri gibi yarı dik değildi. Yarışçı gibi depoya sarıldığınız türdendi. Motor 100 beygir olarak ayarlanmış şekilde fabrikadan çıkıyor, yarış kitiyle kolayca 135 beygire yükseltilebiliyordu. 176 kilo ile rakiplerinden çok daha hafifti. Tam grenajlı, çift yuvarlak farlı tasarımıyla spor motosiklet modasına yön verecekti. Aslında biz GSX-R 750'den başladık anlatmaya ama ondan önce 400 versiyonu Japon pazarına özel olarak çıkmıştı. İlk GSX-R da oydu. 1983 Dünya Dayanıklılık Şampiyonası galibi GS100R'ın bir yol kopyasıydı. 4 silindirli 400 cc motoru 59 beygir güç verebiliyordu. Ama o model dünyada pek ses getirmemişti haliyle. Neyse, GSX-R 750 tüm bu mükemmelliğine rağmen AMA Superbike serisini kazanmak için 1989 yılına kadar bekledi. Honda VFR Interceptor 84 ile 88 arası yarışları domine etmişti. Bunun yanında GSX-R 85 yılında Le Mans 24 saat yarışında dayanıklılığını kanıtlıyor, üretim motosikletleri sınıfında Isle of Man TT'yi kazanıyordu. Suzuki'nin güvenilir, görece basit motoru piyasada kendine daha fazla müşteri bulmuştu. Bu arada size masada satabileceğiniz bir bilgi vereyim. Muhakkak merak edenler olacaktır. GSX-R'ın anlamı ne? Grand Sport Experimental Racing. Tabii GSX-R demek zor geldiği için vatandaş Gixxer deyip işin kolayını bulmuş. Hatta 2014'te Suzuki Gixxer olarak adlandırdığı bir model bile duyurmuştu. Artık öyle ortamlarda bunu salarsınız. GSX-R 750'yi R1100 takip etti. Tıpkı 750 gibiydi. 1052 cc yağ soğutmalı motoruyla 128 beygir güç verebiliyordu. Cartridge çatalları kullanan ilk yol motosikleti olma ünvanını taşıyordu. 1986 yılında Suzuki'den bir sürpriz geldi. 50 cc minnacık bir motosiklet. GSX-R yapıştırmalarıyla dolu bir grenajla piyasaya çıktı. Tek silindirli 5 beygirlik bir GSX-R. Efsane devam ediyordu. Bir sene sonra 250 cc hacminde 4 silindirli motoruyla GSX-R 250 doğdu.
138 kilo 45 beygir bir canavar. Suzuki her hacimde GSX-R'ları geliştirmeye devam ediyordu. 88 yılında GSX-R 750 yeni şasi, yeni tasarım ve elden geçmiş motor bloğuyla piyasaya çıktı. Slingshot karbüratörleri ve yapılan diğer değişikliklerle gücü 112 beygire ulaşmıştı. Ama ağırlığı artmıştı. 195 kilo olmuştu. 1992 yılına geldiğimizde GSX-R 750W yollara düştü. Sonundaki W, water'ı yani su soğutmayı temsil ediyordu. Haliyle makinenin ağırlığı artmıştı. GSX-R serisinin alameti farikası olan hafiflik ortadan kalkmıştı. 208 kilo kuru ağırlıkla epey hantallaşmıştı. O dönem Honda Fireblade daha hızlı, daha hafif ve daha büyük motoruyla ortalığı yakıyordu. O sıralarda aileye yeni bir üye geldi. GSX-r 600, 106 beygirlik 750'nin ufak kardeşi. Bir sene sonra büyük abi GSX-R 1100 su soğutmalı motora geçip gücü 155 beygire ulaştırdı. Ama hafif rakipleri karşısında 231 kiloyla ağır kalıyordu. Suzuki bu duruma el atıp 7 kilo zayıflattı ama süper motosikletlerle değil daha çok spor tourer'larla rekabet halindeydi. Asıl önemli güncelleme 1996 yılında geldi. Rekabette geri kalan GSX-R'lar intikamla geri döndü. SRAD işte o zaman ortaya çıktı. Anlamı Suzuki Ram Air Direct. Rüzgar tünelinde geliştirilmişti. GP'den ilham alan yeni kısa stroklu motorla 128 beygir güce ulaşmıştı. Ağırlığı 179 kiloya düşmüş ve yeniden sınıfının en iyisi olmuştu. 2 sene sonra gücü 135 beygire çıkardılar ve 2000 yılına kadar da değişmeden böyle kaldı. Yıl 2001 olduğunda efsane GSX-R 1000 ortaya çıktı. 750'nin motor bloğunun geliştirilmesiyle meydana çıkmıştı. Buna rağmen Suzuki mühendisleri çok az da olsa daha hafif bir motosiklet yapmayı başarmışlardı. Krank'ta 160 beygir güç üretebilen bir canavardı. Arka tekerleğe 143 beygir verebiliyordu. Redline 12.000 devirdi. Egzozda titanyum kullanılmış. Hafiflik için her şey yapılmıştı. Tüm bunlar Yamaha R1'den daha fazla güç ve daha az ağırlık anlamına geliyordu. Suzuki rekabette yine ipi önde göğüslüyordu. GSX-R 1000 yollarda ve yarış pistlerinde yardırıyordu. Eylül 2002'nin sonlarında modelin yeni bir versiyonu çıktı. Suzuki mühendisleri hızlı bir motosikleti daha hızlı yapan 3 şey üzerinde çalışıyorlardı. Ağırlık, güç ve kontrol. 2003 yılında GSX-R 1000 her 3 açıdan da iyileştirildi. Daha hafifti, daha fazla güce torka sahipti ve daha iyi kontrol edilebiliyordu. Ön frenler de yeniydi. Yeni radyal olarak monte edilmiş 4 pistonlu kaliperler kullandı. Suzuki mühendisleri 2005 yılında GSX-R 1000'in motorunu ve şasisini yenilediler. Önceki modele göre 2 kilo daha hafiflettiler. Kuru ağırlığı sadece 166 kiloydu artık. Güç ağırlık oranında türünün en iyisiydi. Krank'ta tam 178 beygir vardı. 2006 yılında R1000 sıfırdan 100'e 2.35 saniyede çıkarak seri üretim motosikletler arasında rekor listesinde hala lider konumda. Sesi falan zaten efsane. Kimilerine göre sıralı 4 silindirler arasında en iyi ses ona ait. Evet, benim de sesim fena değil, değil mi? Yumurta akıyla besleniyor. Bu motosikletin ne kadar iyi bir motosiklet olduğunu anlamanız için Revzilla'nın videosunu alta açıklamaya bırakıyorum. Videoyu şiddetle izlemenizi tavsiye ederim. 2011'de Cycle World dergisi onu tüm zamanların en büyük spor motosikletlerinden biri olarak tanımladı. 2017 yılına doğru güncellemelerle, emisyon kurallarına uygunlukla falan derken GSX-R efsanesi yollarda yardırmaya devam etti. O sene 2009 yılındaki motor güncellemesinden bu yana ilk kez önemli bir değişiklik oldu. Yeni motorun redline'ı yükselmişti. Titreşim için kullanılan dengeleyici şaft sistemi kaldırılmıştı. Atalet ölçen IMU gelmişti. Böylelikle çekiş kontrolü ve bir sürü elektronik destek sistemi entegre edilmişti. Crank'ta 13.200 devirde 200 beygir güç ve 10.000 devirde 117 Nm tork verebiliyordu. Modelin daha gelişmiş donanımlara sahip bir de R versiyonu vardı. Onda farklı olarak Launch Control, Quick Shifter ve Showa amortisörler geliyordu. Aynı yıl aileye iki yeni üye daha geldi. GSX-R 125 ve 150, onları da unutmayalım. 2023 yılına geldiğimizde Avrupa'nın Euro 6 emisyon sınırlamalarına geçmesi GSX-R serisinin ülkemize ve Avrupa'ya gelmesini engelliyor. Suzuki bu konuda bir şey yapacak mı henüz belli değil. GSX-R 125 hariç hiçbir yeni GSX-R modelini maalesef ülkemizde göremeyeceğiz. Çok üzücü. Bu modellere sahip olanlar motorlarına gözü gibi baksınlar. Biz de yollarda görmeye ve dinlemeye devam edelim. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup çanları açmayı ve beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, güvenli sürün. Yollarda da görüşelim dostlar. Çaylar benden. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bye.